üç yüz gram saf suya yüz gram X katısı ekleniyor. Kütlece yüzde yirmilik bir çözelti oluştuğu söyleniyor. Buna göre kaç gram X katısı çözünmeden kalır diyor. Bu tarz soruları çözerken saf su miktarı sabit kalacak. Çözünmeden kalır miktarı X için üzerinden konuştuğu için ne yapacaksınız? Burada siz yüzde yirmilik bir çözeltiyi üç yüz gram saf suya göre hazırlayacaksınız. Çözünen madde miktarını bulduğunuz zaman o çözünen madde miktarını yüzden çıkarırsanız X katısının çözünmeden ne kadar kaldığını bulabilirsiniz. Yani yüzde yirmilik bir çözelti. Çözünen madde miktarını arayalım biz. Çözelti kütlem üç yüz gram artı X ile kütleyi oluşturuyoruz. Çözücü artı çözünen kütlesi olduğu için. Çarpı yüz diyorum. Şurada yirmi ile yüzü sadeleştirdik. beş kaldı. beş x bölü üç yüz artı x eşittir bir oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsanız üç yüz artı x eşittir beş x olur. X'i karşıya atın. üç yüz eşittir dört x olur. X eşittir yetmiş beş gelir. Demek ki ben yüzde yirmilik bir çözeltiyi üç yüz gram suyla hazırladığımda yetmiş beş gram X katısı çözecekmişim. Benim elimde yüz gram var. yetmiş beş gramını kullandıysam yirmi beş gram ne yapacak? Çökecek. Çözünmeden kalacaktır. Cevap Denizli.